Bak kafamın orası ne? Aa, saç kıran mı olmuşum? Saç kıran olmuşum, şu an fark ettim. Hello. Ay kanal açasım gelmedi. Şu tipe bak, sıfata bak, surata bak. Neyse bunu saymayın. Şimdi suratıma bir en azından makyaj yapayım. Şöyle bir şekilde sokayım, öyle geleyim. Geldim. En azından yine şah değil şahbazoğlu suratım. Biraz renk geldi. Şimdi bakın saçlarım şahane. Görüyorsunuz değil mi? Bunu hep birlikte şimdi biraz sonra düzelteceğiz. Biliyorsunuz ki benim bir de şu platin saç uğruna saçlarımın yüzde yetmişi yandı. Bakın o yananlar da şu an uzuyorlar. Buralar, buralar. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar hep uzayacaklar ama bu aşamada da şurayı kabarttıkları için çok çirkin bir görüntü oluyor ve ben çıt çıtla saçları uzatıyorum. Yani kaynak sevmediğim için kaynakla yatamıyorum yabancı bir cisimle kafamda. Ben de çıt çıt kullanıyorum. Çıt çıtlarım bunun içindeler. Şimdi çıkarıyoruz. Hep beraber çıt çıt nasıl takılır? Sonra saç nasıl şekillendirilir videosu yapıyoruz. Hadi hep birlikte çıt çıtlarımızı on yapalım. Başlıyoruz. En çok ihtiyacım olan malzemeler, aslında çok bir şeye ihtiyacım yok. Bir bu, bir de bu. Bir sen, bir ben, bir de saçlar. Şimdi ilk başta en alttan şöyle bir tutam ayırıyorum zaten alt tutamlarım yanık olduğu için. Enseler çok çabuk yanıyor, sarışınlar bilir. Bir de böyle bir püsürler olur buralarda. Ense saçlar hep yanık yanık olduğu için ensenin kaderi yanmak. Ay saçlarım nasıl güzeldi. Ne varmış bu platinde vallahi billahi. Dinlemedim, yaptım. Böyle patladık. Şimdi bu çıt çıtlardan normalde yedi parça olurlar. Ben bakalım kaç parça sığdırabileceğim bilmiyorum kafaya. Sığdırabildiğim kadar takacağım. Bu arada yıllardır kullanıyorum ben çıt çıt ama herkes takamadığını söyledi. Genelde böyle daha önceki videolarımda da görmüşler çıt çıt taktığımı. Nasıl takıyorsun Büşü, biz takamıyoruz, kuaförsüz olmuyor vesaire deyince boynuma borç bildim bu videoyu çekmeyi. Bugün bu arada üç video falan çekeceğim peş peşe peş peşe. O da off the record bir bilgi. Şimdi şu üçlü enseme uygundur diye düşünüyorum. Bakıyorum, evet gayet uygun. Enseyi arkadaşlar forttu forttu kapart, kabartıyoruz. Benim saçım zaten kıvırcık olduğu için çok fazla sprey kullanmıyorum. Dur şunu katlayayım da görün. Heh. Bayağı krepe atıyorsunuz. Dibe kadar, en dibe kadar. üç noktadan şöyle yapayım. Rastgele. Yani üç tane şey olduğu için bunun, bakın üç olduğu için ortalama ben artık yıllardır uzmanlaştım. bir, iki, üç. üç yere böyle değen tokaların değdiği. Büyük krepe atıyoruz.
Atıyoruz. Hep yanık görüyor musunuz? Enseler şey, küt saç. Bildiğin küt. Ama şimdi halledeceğiz. Attık mı çok krepeleri? Dibe doğru sıkıştırın arkadaşlar. En dibe doğru sıkıştırın. Krepeniz ne kadar sıkı olursa çıt çıtınız o kadar sıkı takılır. Hop. Sonracığıma bunu hop alıyorum. El yordamıyla. Buraya, buradan beni görebiliyor musunuz? Şöyle yapalım mı? Oradan da beni görün. Zeki Müren demesi gelecek. <laughs> Espri çok seviyorum. Ha? Vallahi güzel oldu. Tamam. Şimdi bir çıt. İki krepeme böyle elimle el yordamıyla bakıyorum. İyi mi diye. İyi gözüküyor. İki çıt. Üçüncü çıt geliyor. Üç çıt. Oldu. Ben şu araları şöyle yine tarayayım. En son maşasını yapacağız hep birlikte. Burada maşamı da takayım. Ondan sonra devam edelim. Ay çok sevdiğim maşa vardı. O yok, iş yerinde kalmış ofiste. Bu da güzel. Bu da fena değil. Şöyle göstereyim. Bunu yapacağım şimdi ama bu biraz daha böyle ısısı düşük. Saça daha az zarar veriyor ama bununla birlikte de daha doğal bir dalga veriyor yani aslında. Bunu ısıtayım bir taraftan, bu da ısınsın. Sonra hazır olacağız. Ay, Efişko da içeride beni bekliyor. Video çekeceğiz diyor. Onunla da elli bin özel videosu çekeceğiz. Bakın görüyor musunuz şu aralar böyle şey. Bunların hepsi şimdi maşayla hallolacak. Aslında tek tek yaptıkça maşa da yapabilirsiniz buraları. Ben şimdi hızlı hızlı takıp en son şekillendirmek istiyorum. Maşayı çok az yapmak istiyorum. Saçlarım zaten yıpranmış olduğu için. Geliyorum pıt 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 ikinci şeye. Çok az az almaya çalışacağım. Çünkü zaten saç az. Bunları çok çok takmaya çalışacağım. O yüzden ikinci kata gelirken buna dikkat ediyorum. Hop. Bu ne be? Bak kafamın orası ne? Aa! Saç kıran mı olmuşum? Saç kıran olmuşum. Şu an fark ettim. Nasıl olur bu? Nasıl geçer? Şaka gibi. Bilmiyorum ne oldu. Evet, devam ediyoruz takmaya. Ya, tamam, bunu indiriyorum. Devam ki. üç parça taktık. Bakın üç parça taktık cepte. Burada. Yani direkt böyle şey aslında çıt çıt daha kolay arkadaşlar şeye göre, kaynağa göre. Hemen bakın havamız değişiyor yani. beş dakikada Beşiktaş hemen takabilirsiniz, çıkabilirsiniz. Şimdi yukarılara geldikçe ben üstlere çok fazla takmama taraftarıyım. Çünkü gözüküyor yani aralardan, derelerden, berelerden. O yüzden en altları böyle takabildiğim kadar takmaya çalışan.
Son üçlüm galiba. Evet, üçlüleri bitirdim. Yok, bir tane daha var. Hı. Bir tane daha var. Dediğim gibi çok fazla takmayacağım. Yani yeterli gördüğüm yerde bırakacağım arkadaşlar. Zaten maşa yapacağım için kaynayacak o arada. Hı, böyle yapabilirim aynen. Yalnız çok sinir bozucu gerçekten. Şöyle bir tane üçlü takıp buraya. Yanına şuraya bir ikili takabilirim. İkili de örmüşüm, bakar mısın? Örüp bir şey yapmışım bunu. Öyle kalmış. Yani bunu örmüşüm daha önce, böyle muhtemelen taç yaptım, bir şey yaptım. O da öyle yaptığım gibi kalmış. Bunlarla böyle değişik değişik modeller yapalım mı hep birlikte, ister misiniz? Güzel olmaz mı? Bence de. Yapabiliriz. Why not? İki tane şeyim var. Acaba bunları diyorum en son şu yanlara mı taksam? Yanları sevmiyorum abi. Bir tane böyle şunun yanına. Çıt çıt. Çıt çıt. Hı, taktım. Şu çok gıcık. Şu var ya, yani başından beri beni çok zorluyor. Neyse şurada biraz var ama bu bayağı yanmış burası. Neyse uzadı ama anamı da ağlattı. Ben bundan sonra muhtemelen böyle artık karamel şey gideceğim. Yani <laughs> full platin töbe. Töbe Allah'ım büyük sözüme töbe. Full platin yapmayacağım arkadaşlar. Gerçekten yazık günah saçlara ya. Yani benim saçım o kadar gür bir saç ki normalde. Yani. Gerçekten bir de saç kıran olmuşum şuradan, bakar mısınız? Hiç farkında bile değilim yani. Onun şimdi tedavisini araştıracağım neler yapabiliriz diye. En son bir tane daha takayım diyorum şuraya. Ondan sonra da bırakayım. Zirvede bırakayım. Çok da fazla dediğim gibi gerek yok şey yapmayın. Saçlarım da uzun olduğu için, normalde uzadığı için çok sıkıntı olmayacaktır ama gerçekten uzun saçın havası da bir başka ya, alışınca bırakamıyoruz değil mi pampalar? Evet. Ben şu karamele de çok alıştım ya. Murat böyle öyle güzel, öyle güzel bir renk yaptı ki burayı. Ben çok alıştım. Zira muhtemelen artık böyleyiz. Bundan sonraki hayatımızda böyle olmaya karar verdim. Evet, bitti. Yeter bence. Ne diyorsunuz? Bence yeter. Gayet dolgun dolgun, dolu dolu bir saç oldu. İyi değil mi? Evet, bunu şimdi böyle bir tarayalım. Havalı tarağımızla tepeleri mepeleri güzelce bir taradıktan sonra maşa ink başlayacağız. Maşayı da çok fazla yapmayacağız tabii ki. Böyle aralardan. Aralardan.
Okay. Let's go. Evet arkadaşlar, maş-, maşam çok hazır. Bakın nasıl anlıyorum biliyor musunuz? Duyuyor musunuz sesi? <laughs> Saçıma tükürdüm. Ne iğrenç bir insanım. Ama böyle su atınca oluyor. Evet, şimdi saçımı şöyle bir güzelce önden bir ayırayım bir dakika. Ay bu burada olmayacak. Mutfak, banyoya gidelim hadi. Olmaya karar verdim. Burada devam etmeye karar verdim. Çünkü o bu arada kendi rengime mi dönsem ne yapsam ya? Gerçekten bilemedim. Boyamadan doğallığa. Hop. Yavaş yavaş dönüyorum gibi bir şey zaten. Bunalıma girmeden, kendimi bunalıma sokmadan. O havalar gitmeden. En korktuğum şey yalnız çocukken, çocukken ergenlikte yani bayağı güzel yapmışlığım var. Var evet, bu konuda çok iyiyim. Maşayı da anlatayım mı? Daha önce maşa videom da var bu arada. Onu da koyayım şuraya bir yere. Maşada nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın maşam gayet ısındı, sıcak değil mi? Buradan dilediğiniz bir tutamı alıyorsunuz. Dipten başlayarak kafanıza çok derinize değdirmeden hopidik hopidik kıvırıyorsunuz. Kıvırın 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 kıvırın. Hı. Evet, gördük mü? Böyle bekleyin bekleyin birazcık bekleyin. Şöyle bakın hatta ara ara ısınmış mı saç. Saç ısınınca zaten dalgasını almış oluyor. Hazır mıyız? Açıyorum. Hoppa. Bu çok kalın ve çok ısısı fazla bir maşa olmadığı için e, doğal bir maşa arkadaşlar. Yani böyle doğal dalgalar bırakıyor. Bir süre sonra da çok hızlı düşüyor dalgalar. İyice böyle aşırı doğal olmaya başlıyor. Tamam. Yine şu uçlardan yapacağım. Aralardan yapıyorum. Bakın hepsine yapmıyorum. Dikkatinizi çekiyorum hala. Direkt aralara yapıyorum. Mis gibi oluyorum. Çiçek gibi oluyorum. Ya şu saç kırana kafam takıldı. Resmen kafamda saç kıran çıktı şu an. Videoyu çekerken fark ettim. İyi ki çekmişim. Bakın YouTube'un faydaları. Erken tedavi. Niye olur ki o arkadaşlar ya? Gerçekten neden olur ki saç kıran? Stresten falan mı acaba? Yani bir taraftan da stres var tabii hayatımda. Yani herkes böyle güllük gülistanlık görüyor da. Of, zor şeyler de olmuyor değil ya. Oluyor ama ne yapalım? Vuruyoruz totosuna gitsin ya. Ne yapacağım? Kederlenip oturacağım mı? Saç kıransa saç kıran. Ne yapayım? Videoyu mu bırakayım şimdi mesela? Canım sıkılmadı mı? Sıkıldı. Niye olduğunu merak ettim. Yani hiç hayatımda görmediğim bir şey. Kafamda birden böyle bir boşluk görünce neye uğradığımı şaşırdım. Bak kafamın orası ne? Aa! Saç kıran mı olmuşum? Saç kıran olmuşum. Şu an fark ettim. Bence yeter bu taraf. Ne dersiniz? Şu uçları biraz daha yapayım mı? Hadi şuraya yapalım. Minnak minnak. Ay çok güzel olmadı mı? Nerede? O eski halinden eser yok şimdi.
Bu ikisi de kaldı. Kalanlar da kalsın, bırakın. Hiç üstüne gitmeyin. <laughs> Siz de odanın öbür tarafına şey yaptım. Kusura bakmayın. Oturarak yapacağım. Totom yer görsün ayakta ayakta. Sonra saç kıran maç kıran oluyorum yorgunlukta. Ay saçım çok üzüldüm o duruma. Maşam soğuyacak şimdi. Çünkü niye fiş çıktı? Püf. Çok zor şartlarda <laughs> video çekiyorum. Gerçekten zor şartlar altında video çekiyorum. Ev zaten küçücük ama o kadar mutlu, o kadar pozitif bir evim var ki arkadaşlar. Gelen arkadaşlarımız hep aynı şeyi söylüyorlar. Çünkü niye biliyor musunuz? Mutluyuz. Mutlu olabiliyoruz. Yani ha hanlar var, hamamlar var. İçinde mutluluk, saadet yok. Böyle ne minnak minnak evler var. İçi huzurdan geçilmiyor. Önemli olan şey iç huzur. Ay. <laughs> İçinizdeki huzur dışarı geçiyor gerçekten arkadaşlar. Kendi içinizi şey yapın ilk başta, temizleyin, böyle arındırın, ferahlatın, güzelleştirin. En önemli şey iç huzur. altmış metrekare bizim şatomuz yani Efişko'yla. Her şey de var içinde. Yok yok. Biraz böyle üst üsteyiz ama duvarlar muvarlar dolu. Ama her şeyimizi sığdırdık. Bütün anılarımızı, hayatımızı, geçmiş geleceğimize. Puh Allah seni fiş gibi yine çıktı. <laughs> Neyse az kaldı. Birkaç tane daha atacağım zaten. Ondan sonra bitmiş olacak. Biraz arkalarda mühim. Zira görmüyoruz diye. Ha, görmeye görmeye şey olmuş. Saç kıran olmuş. Kaç kere saç kıran dedim videoda. <laughs> Ama ben şok, çok şaşırdım. Ne yapayım? Hmm, hiç çaktırmayayım dedim önce ama sizden gizlim saklım hiçbir şeyim yok biliyorsunuz ki. Niye çaktırmayayım yani? Herkesin başına gelebilir. Beni beğenmezsiniz diye önce bir çekindim. Ama saç kıranım diye beni beğenmeyeceksiniz. Beğenmeyin zaten. Gidin. <laughs> Diyormuş, herkes gidiyormuş. <laughs> Bütün abonelerim gidiyormuş. Ay çok havalıyım arkadaşlar gerçekten. Şimdi şuraları da şey yapacağım. Ee, şu altları. Ondan sonra bitmiş olacak. Videomuzun sonuna gelmiş olacağız. Saçla ilgili bu kaçıncı videom? Benim ikinci galiba ya. Saç videolarına başladım ama sonra da aramı verdim, bıraktım mı? Öyle bir şeyler oldu. Şeye geçtik, arabaya arabaya böyle çok alandan alana geçtiğimiz için. Ay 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 ay. Şimdi biraz sonra da başka bir video çekeceğiz. ellinci videomuzu çekeceğiz. Bu muhtemelen daha sonra yayınlanacak bu video. ellinci videoyu da ekleyelim o zaman madem önce. Çünkü evet, bunun önceki video ellinci video. Yani bugün ellinci video çekmemiz lazım aslında. Bununla ellinciyi yapmak istemiyorum. Efişko ile çekeceğim ellinci videomu. Çünkü başından beri bütün süreçte benim yanımdaydı. Ve bana ellinci yıl makyajı yaptı. Yapacak. Yani siz izlediğinizde <laughs> yaptı olacak. Buraya eklediğim şey de yaptı olacak. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, olduk arkadaşlar. Vallahi ben bu işi biliyorum ya. Yani hiç kendime şey yapamayacağım. Bu işi biliyorum ben. Çünkü Amerika yıllarında her videomda bunu söylüyorum herhalde. Amerika yıllarında hep saçlarımı kendim yaptığım için artık saç becerilerim tavan.
Amerika'da kaldığım sürece hep saçımı kendim yaptım. Bir de meraklıydım. Yani çocukluğumdan beri hep meraklıydım saçımı kendim yapmaya. Ve oldu. Bakın nasıldım. Maymundan prensese döndüm arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl olmuş. Biraz da şey sürelim. Argan yağı sürelim. Ve geldim. Şimdi biraz da argan yağı sürelim. Bakın ben bunu kullanıyorum Urban. Gerçekten yüzde yüz kullandığım bir şey. Bunu sürerseniz eğer saçlarınız maşadan sonra hem daha parlar, canlanır hem de saçınıza bakım yapmış olursunuz. Çok iyi geliyor gerçekten. Ben hemen huzurunuzda sürüyorum. Bakın şimdi parlayacaklar iyice. İyicene iyicene parlayacaklar. Burada bir çıt çıt durumu var. Ben artık elim çok alıştığı için çıt çıt takıyorum hemen. Çık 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 çık. Hop. Ve hey be. Babam da mı kuafördü be. <laughs> Evet bakın oldu. Beğendiniz mi? Oldu mu? Bence gayet kolay. Bakın buralar falan da kaybolmuş oldu bu şeyle, e, kıvırcıkların etkisiyle. Benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saç videolarına önem vereceğim. Söz veriyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Bay bay.